Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankaralılara emanet ettiği bir arazi. Kararı vatandaş verecek. Sökün atın derse de söker atarım.
Ankapark mahkeme kararıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi.
Evet.
Siz ne söylersiniz? Ne olmalı orada?
Bence oraya zaten hali hazırda yüklü miktarda bir yatırım yapıldı. Devlet bütçesinden çok ciddi bir meblağ bu. Özellikle şu anki ekonomide çok ciddi bir meblağ. Bence şu anda hali hazırda yapılmış bir yatırımı çöp etmek gerek yok. Zaten bence Ankaralıların da özellikle Gölbaşı tarafındaki insanların da onlara yakın bir eğlence merkezi olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Ankapark olarak tekrardan faaliyete geçirebilirler.
Eskisi gibi olsun. Atatürk ne yaptıysa öyle olsun.
Evet, eskisi gibi olsun.
Evet.
Eski haline dönmesi en güzeli. Yeşillik, ırmaklar, hayvanat bahçesi.
Hayvanat.
En güzeli o bence.
Aynen katılıyorum. Eski orijinal hali, çiftlik, bahçe halka açılsın.
Bence Atatürk'ün mirasına bir saygı duyalım. Orada artık bina görmek istemiyoruz.
Çok orijinal bir fikrim var. Mansur Bey'i yaklaşık yetmiş altı yılından beri tanırım. Ona rica ediyorum belediye meclisine bir karar sunsun. Melih Gökçek Bey'e hiçbir ücret almadan sıfır bedelinden devretsin. O işletsin de görelim.
İşletir mi?
Bilmem işte. O kadar konuşup duruyor. Bu kadar kar edecekti diyor falan diyor, fıstık diyor. Tamam güzel. Al kardeşim, hiç ücret de istemiyoruz. Bana düşen hisseyi de ona bağışlıyorum. Ona devretsinler, işletsin abi.
on milyon turist gelecekti dedi Melih Gökçek ama.
Tamam getirsin abi on milyon turist. Ne derler? Nefesine güvenen borazancı başı. Halep oradaysa arşın burada. Halep gerçi burada değil artık da yerinde değil. Tarım arazisi olarak diyenler hayal kuruyorlar. Öyle şehir içinde tarım arazisi falan olmaz. Efendim orayı rekreasyon alanı olarak hurdaya çıkaracakları çıkartıp büyük bir park haline çevirebilmek en mantıklı olanı yani. Orası biraz da ben mühendisliğim sebebiyle söylüyorum. Zemini çok iyi olmayan bir yer olduğunu aşağı yukarı tahmin ediyorum. Yani güzel bir park yapmanın haricinde bir çıkış şeyi yok yani.
sekiz yüz bir milyon dolara ne yapılabilirdi park yerine?
Vallahi sıfırları yan yana koyarız. Ben sayı saymasını, dayak yemesini de bilen bir adamım. Çok da iş yaptım bu memlekete. Çok imza attım. Hayal bile edemiyorum. Herhalde bir iki bin tane okul, üç bin tane yurt, çok kıymetli şeyler büyük ihtimaller yapabiliriz. Çünkü sıfırları falan böyle dizdiğin zaman biraz matematiği bilen, çarpmayı, toplamayı bilen bir inşaat mühendisi olarak hayallerimi bile zorluyorum yani. Ulaşamıyorum. Çok yüksek şeyler yapılır.
Tabii ki orasının öyle insanlara açılması, vatandaşlarımıza açılması en büyük arzumuz. Sonuçta oranın öyle durması kimseye fayda sağlamıyor. Ya inşallah iyi olur yani Ankara için. En güzeli ya Ankara'yı bırakın. Türkiye'mize bakın. Türkiye'mize kim fayda sağlayacaksa burada başımın üstünde yeri var. Ay yıldızı kim öne götürecekse bu kim olursa olsun. Yeter ki ay yıldız. Tamam mı? Ama çalmadan, çırpmadan helal.
Kullanılmıyor, hiçbir işe yaramıyor, bomboş bir yer. Ben açıkçası eski halini daha çok beğeniyordum. O yüzden aslında eski haline dönmesini daha çok isterim ama çok masraf edilecek yine. O yüzden yani pek bilmiyorum.
Toplumun yararlanabileceği bir kültür merkezi falan gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum.
Ankapark bizim için, Ankara için değerli bir oluşum. Fakat çok fazla bizim Ankara'mızın ekonomisine, bizim Ankara'mızın vergileriyle yapılan paralara sekiz yüz milyon dolar yazık günah. sekiz yüz milyon dolara Mansur Başkanımız çok çok daha iyi, çok çok daha faydalı.
Yapabilir. Yani bunu çok sevindik. E, Mansur Başkan oraya eminim Ankaralara değer katacak bir şey yapacağına inanıyoruz. Mansur Başkanımızı seviyoruz, destekliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Vallahi konu üzerine çok düşünmedim ama şu andaki yönetimin güzel bir şeyler yapacağına eminim. Yani orayı güzel değerlendirir. Bayağıdır terk edilmiş gibi bekliyordu galiba.
Ankapark dışında her şey olabilir bence. En azından bir park bile olsa, kütüphane olabilir veya farklı bir şey. En azından kullanılabilir bir yer olabilir.
Belediye başkanı çok güzel bir şey yapacağına eminim. İnşallah güzel bir şey çıkar orada. Ankara'da park var yani. İnsanların gidip oturabileceği bir sürü park var. Orası daha değişik bir şey olmalı bana göre. Ama şu anda ne olabilir? Bunun için bir şey diyemiyorum yani. Mansur Yavaş bana göre çok iyi bir belediye başkanı yapıyor ve yapmaya devam edecek.
Çok büyük bir organizasyon, fuar alanı gibi bir şey olabilir Ankara'nın ihtiyacı. Yöresel ürünlerin tanıtıldığı bir yer olabilir. Altında otoparklar, müzeler, müzevari şeyler, çok güzel bir etkinlik alanı olabilir. Dinozorları falan Gençlik Parkı'na taşısınlar. Çok güzel olur. Hakkari'ye gitsin, Ağrı'ya gitsin. Daha çok C H P'li belediyelere gitsin <laughs> bence.
Onlar mı değerlendirsin?
Evet, kent meydanlarına kursunlar. <laughs>
Ama onların bakılacak bir durumu yok ki yani. Neyine bakacak? Dinozorun neyine bakacak?
Ya o kötü A K P heykellerindense.
yani? Ben bu yaşta gördüğüm zaman korkuyorum ya bu insanların görmesi.
Ama çocukların olduğu alanlarda çok güzel olur. Çocukların hayal dünyasını geliştirmek için. Melih Gökçek hani jelibon falan bulmuş, rezerv bulmuş diyen adam ne kadar küçücük kalmış aklı. Çocukların hayal dünyası gelişir <laughs> bence.
sekiz yüz bir milyon dolar harcanmış oraya ve on milyon turist bekliyoruz demişti Melih Gökçek.
Yazık oldu, çok yazık etti maalesef.
Ankara'daki tüm altyapı sorunları çözülürdü. Tüm çözülürdü. Çok yazık yani. Kim gitti? Yapıldı oraya kim gitti?
Öğrencilere yurt yapılabilirdi.
Evet.
Yazık değil mi? Ne kadar kira ödüyorlar. <laughs> Bay bay yapayım, teşekkür ederim.
Sunulabilirdi mesela.
Teşekkür ederiz.